Küçük bir mermi insan hayatını nasıl sonlandırıyor? Hiç merak ettiniz mi? Bu bir tabanca mermisi. En önündeki sivri uca çekirdek denir. Arkasındaki uzun kısmı ise kovan denir. Bu kovanın içinde barut bulunur ve bu barutun ateşlenmesi için de merminin en arkasında ateşleyici bulunur. Bir kişi tabancanın tetiğini çektiğinde tabancanın ateşleme pimi merminin arkasına vurur. Bu ateşleyici barutu ateşler ve barut gazlar salmaya başlar. Bu gazların basıncıyla mermi namludan çıkarak karşıdaki kişiye doğru hareket eder. Merminin boyutu çok küçük olduğu için vücudun küçük bir noktasına çok fazla basınç uygular. İlk önce mermi insan derisini delip kemiğe doğru ilerler. Sonra bu mermi kemiği de kırarak organları ve kan damarlarını parçalar. Bu vücutta bir delik açar ve bu delikten kanlar çıkmaya başlar. Sonrasında ise önemli organlara kan gitmeyerek ölüm gerçekleşir.